Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Snapchat'i açamıyorsanız ve herhangi bir hata alıyorsanız, uygulamadan atılıyorsanız bu problemi nasıl çözebiliriz? Bunu göstereceğim. Eğer herhangi bir Wi-Fi bağlantı hatası almıyorsanız dediğim gibi bu problemi çözeceğiz. Telefonumuzda ayarlardayken uygulamalara gelip burada Snapchat uygulamasının yüklü olduğu alanı bulmamız gerekiyor. Burada Snapchat uygulamasını bulduktan sonra sorunu çözeceğiz. Snapchat geldikten sonra saklama alanı kullanımı kısmına tıklayacağım ve şu anda burada alanı yönet kısmında ön belleği temizle ve verileri silme kısmı yer alıyor. Burada sizler verilerinizi sildikten sonra artık uygulamada herhangi bir hata almayacaksınız. Sıfırdan uygulamayı kullanmaya başlayabileceksiniz. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken halihazırda kullandığınız uygulamadaki verilerin silineceğini unutmayın. Tekrardan hesabınıza giriş yapmanız gerekecek. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere eğer Snapchat uygulamasını kullanırken hata alıyorsanız veya açılmıyorsa bu problemi nasıl çözebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Snapchat uygulamasını açamıyorsanız nasıl çözebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.